Aman yani. Barış da sanki ben ona karşı bir şey söylüyorum ya. Hayır bilmiyor ki çocuk büyütmeyi ya.
Ya ne yapsın adam abla? Villadan çıktı buraya geldi. Babamın derdi bitmiyor. Bizim derdimiz. Yani sen bakma çocuk hepsine dayandı yani aslında.
Üf, bilmiyorum ya. Yani ne bileyim ben daha önce hiç sorumluluk paylaşmadım ki. Akıl almayı bilmem. Yardım istemeyi bilmem. Yani Barış'ın da anlaması lazım yani.
Alışırsın abla. Alışırsın. Tamam. Yani aslına baktığında o da biraz havai yani. Öyle hemen de aile babası olunmaz ki, biraz zaman lazım.
Bence de.
Nerede şimdi o? Tufan abiyle mi gitti?
Hastaneye gitti nöbete. Ben de sabah işte İsmail'i okula bırakıp yanına gideceğim. Yani bir konuşmamız lazım. Böyle kavga ederek olmayacak yani.
Herhalde abla.
Ya bir şey diyeceğim. Ben de delirdim biraz değil mi bu paradan sonra ha? Yani harcamayacağım, koruyacağım diye bir çıldırdım yani ne yapacağımı şaşırdım.
E biraz öyle oldu yani abla şimdi.
Eh. Şunlara bir bakayım da bir abuk subukluk yapmasınlar.
Uyumuş mu haydutlar?
Uyumuşlar.
Gel.
Ya Rahmet, bir şey isteyeceğim ben senden.
Ha. İşte abla.
Sen sabah şu Deniz'i bize getirsene ya hastaneye yanıma.
Getireyim de niye ki?
Ya ben bu çocuklara bir ders vermek istiyorum, tamam mı? Yani bu paranın çok da matah bir şey olmadığına dair.
Hı.
Ya aklıma da bir şey gelmiyor. Yani aramızda da paraya en yakın Deniz var. Yani zenginliğe, paraya falan. Sivri zekalı da. Dedim yani belki bir plan yaparız onunla.
İyi tamam getireyim. Okula gittiği de yok zaten.
Allah Allah niye?
Ben yokum diyeymiş.
Ama.
Ha.
Ya amca yavaş Allah aşkına ya. Zaten bileğim sızlıyor.
Parayı lan gelmeseydin o zaman peşimden Allah Allah. Ben gidip parayı alacağım ya.
Ya Filiz abla bize vermez o parayı. Bizim plan yapmamız lazım.
Ne plan lan? Ne planı? Planınıza ya. Orada bir çuval para duruyor. Biz hala plan peşindeyiz. Ben gidiyorum.
Ya amca ya. Lan!
Ver lan şunu.
Ulan deleceğim beynini şimdi. Akıtacağım beyninin pekmezini mekmezini.
Nereye koydunuz? Nereye? Param nerede? Para, para. Param nerede?
Ama ne işin var senin burada ya?
Ben de söyledim ama dinlemedi ki beni.
Allah Allah. Baba bırak ya. Param verin gideyim.
Ya baba ne? Bırak çıkar şunu.
Param verin ya. Param verin ya.
Allah'ım ya.
Ya baba.
Sana para falan hiçbir şey yok. Bir çocuklara hırsızlık yaptırmadığın kalmıştı, onu da yaptırdın. Sana bu evden çöp yok artık.
Ulan onların ikisi de benden daha fazla sırtlar ha. İkisi de eksik. Çocuk.
Ya baba uyuyor çocuklar, uyuyor uyuyor.
Niye acaba?
Hadi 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 artık sen cücünün yanına mı gidiyorsun? Başka bir şey mi yapıyorsun? Artık bir beraber başka planlar mı yapıyorsunuz? Hadi abiciğim hadi.
Hadi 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 bakın siz ikiniz gidin. Bu ev benim evim. Kimi kovuyorsun hadi.
İki gün sabret, tamam. Biz gideceğiz zaten, merak etme, o zaman gelirsiniz.
Nereye gidiyorsunuz ya Filiz abla?
Sana ne Ersin? O seni bağlamaz. Hadi gidin.
Aferin kızım. Aferin. İyi yapıyorsun. Bırak dışarıda kalsınlar. Akılları başlarına gelir.
Abim haklı. Hadi oğlum gidelim hadi. Hadi hadi gidelim. Gel.
Amca yanlış anlama, sen istediğin kadar kalabilirsin.
Yok kızım yok. Ben de gideyim bunların yanında durayım. Abuk subuk şeyler yapmasınlar. Hadi siz işinize bak.
Bak iki dakika geldi, yoruldum ya. Of.
Of. Kiraz kalk kızım kalk. Kiraz.
Ne var?
Ya kalk.
Ne var?
Ya ben çok kötü bir rüya gördüm. Ablam bize hala bir şey yapmadı. Bizi çok kötü bir şey bekliyor ya.
Doğru diyorsun Fiko ya. O da bizi hiç anlamıyor ki. Tek istediğimiz doğru düzgün yaşamak. O parayı kendimize istediğimizi sandı o.
Öyle de ne bileyim. Biz de para için kötü duruma düştük.
E babam yüzünden. Babam o parayı alıp kaçmasaydı böyle rezil duruma düşmeyecektik.
Bak ben ne diyorum biliyor musun? Ablama kendimizi affettirecek güzel bir sürpriz yapalım. O da bizi babam gibi bencil birisi olarak bilmesin.
E paraya dokunmamıza izin vermez ki.
İlla parayla mı oluyor kızım ya? Babam nasıl aldı arabayı? Ablam illaki parayı yatıracak. Biz de o kartı alırız.
Aa, iyi fikir ha. Önce bir ev kiralarız. Ondan sonra o evi döşeriz. Bebeğe oda bile yaparız.
Ablam da gerçekten onu düşündüğümüzü anlar. Biz onun için bir şey yapmazsak o kendi için hiçbir şey yapmaz, ben sana söyleyeyim.
Hı.
Ama evi kiralarken yanımızda bir yetişkin gerekiyor. Babamı ikna edebilir miyiz?
Yok. Ama Necibe teyzeye ablama sürpriz yapacağız dersek belki yardım eder.
Evet, olabilir. Tamam, hadi uyu.
Hadi iyi geceler. Allah rahatlık versin.
Sana da.
Allah'ım inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.